Uykunuzdayım ve burada kurdum kumpası. Hepiniz filmlerin başrolünde kurgu ustası. Yeni bir şanlı muştasında madem üslubun nasıl alayı köpek sanki sallıyorlar salak punchları, bense durdurulması imkansız vurdum duymazım. Elimde gezegenler geziyor, sen altın olsana benimle alttan alsana. Gözümde gördüm atlama şerefsiz durduğunda aynaları kırdın ağlama. Ütopik yorumlar falan görüşler kökünden pala edası kesiyorken dillerini durduran falan çıkmıyor. Git de sarıl sokaklarda borsadan kalan paranla bir şeyler alıp sen de artist olsana. Bu kadar kolaydı deme ünlü olmak, ah gözümde tütüyor mu senin gibi vodkalar falan. Benim tek hayalimdi rapçi olmak, dinle baksana kimse sikimde mi? Kendim için yaptım nakarat, sadece benimle gülen kameramdalar, beynimin içindedir kişiliğim, değiştir alan deyip de darlıyordu kafatasın, vazgeç takmalah dedikçe üstüne gidiyorum ben. New karakter var içinde bir yerlerde pusudaydı uyandırdım. Pişmanlık uyar mıydı kanımca kınandıkça anladım param saçma, yedikçe haram saçlar döküldü devam etme dedi fakat sikim taştan. Anlat bana doğrusu ne, gidin baştan aşağı yıkıldınız karşımda flow laçka. Merhaba bebek benim adım Penta, kafam tastan daha çok parıldıyor dank edince hayat tamda. Gezinti bitmiyordu bir dakika durun kanka, dönünce başım buradan alıyor sanıp voltaj. Kendime geliyorum yeniden ben sanın kolpa biriyim siktirin lan, şarkı bitti bu son sayfa.